Sevgili babacım, hayattaki en değerli ağacım, elleri nasır, yüreği mert babacım. Sen gittin gideli o kadar çok şey değişti ki. Hep bir yanım boş kaldı ve hep bir hüzün vardı. Attığın kahkahanı aradım yüzlerce akşam. Ya sohbetini? Evet baba, muhabbetini aradım. Taş taşısaydım da on dakika daha anlatsaydın bana hayatı. Hani derdin ya, nasılsın oğlum? Hani derdin ya baba, nasılsın Muti? İyiyim babam, iyiyim ama çok özledim be baba. Hani derdin ya sen, Muti? İşler nasıl? Durumun iyi mi? Bana hiç kimsenin sormadığı, hiçbir arkadaşın, kardeşin ne de bir abinin sormadığı elli liram var, kırışalım dediğin anlar var ya, acayip özledim be baba. Bir gün daha kalabilseydin, bir gün daha pay edip sohbet etseydik, oturup içimizi dökseydik. Sen gittin ya baba, her şey gitti. Sen gittin ya baba, herkes gitti. Sen gittin ya baba, tat gitti, huzur gitti. Güle güle babacığım.